Selamlar millet, ben Emre ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'ın farklı bir oyun modu olan Ezici Güç'le karşınızdayım. Daha yeni gördüm beş ve beş takımların oynadığı bu maçta güç değişti. Ben daha piyasaya çıkmadım kankam. Ben daha piyasaya çıkmadığım için olabilir mi? E nerede bunlar? Ben e, ba- bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. Allah. E niye ölmüyor ki? Ne oldu şimdi? Ha, o lavuğu aldığım için belki de. Ha, burada. Öl. Öl. Aşırı ısınma mı? Aşırı ısındı. Biraz soğumasını bekliyorum. Hala vuruyorlar beni. Yok. Yok kanka. Ben diğerleri gibi değilim maalesef. Ama tepemde. <clears throat> Anladığım kadarıyla ortada bir tane motor var. Şey var. Motor nereden çıktı? Bir robot var. Ve bu robotu öldürüp o robotun şeyine sahip olabiliyorsunuz ama robotu hiç beğenmedim ben be. Vallahi hiç beğenmedim. Aha, robot geliyor bu arada.
Enemy in sight.
Robot hemen şurada. Evet, robot biraz zor ölüyor. Ama ısındı şu anda. Alırız gibi mi geliyor? Eğlenceli bir mod olmuş ya. Ya adamdan çok robotu falan öldürmeye çalışıyoruz galiba. Bu ne abi? Değiş. Aa, bomba atar. Gerçekten robotu öldürmemde çok etkili olacak bir silah bu. E şimdi kankam. <laughs> Tek attım. Ben dedim abi ama. Abi aşırı ısınma bomba. Kontrolü çok zor ya. Sağa sola gidemiyoruz. E ne bu? Bu kadar mı? Aa. <laughs> En son ben ölmüşüm herhalde. Bu bu kadar mı ya? Neyse. Farklı modları incelemeye devam edelim. Bir sonraki modum farklı bir mod olacak. Hemen oraya birlikte geçelim o halde. Hemen diğer modumuza da geçtik. Bu mod Gulok Gulak. Gulak diye bir mod. Burada da birebir karşılaşmanın yapılabildiği bir mod. Şimdi diğer bomba geldi. Ama sen onu bir es geçeceksin önce. Şurada.
Evet. Şimdi sadece bununla birebir modda maç yapıyoruz. Bu arada sağımda. Kankam yanlış rakip seçtim be karşına. Arkamda. Allah aldı. Aldı. Vallahi aldı. Herhangi bir yerde burada. Yallah. Yallah kankam. Sesi geliyor. Aa, gördüm. Gördüm. Kaybolma bir yere. Öyle. Hemen ne atlıyorsun lan üstüme tazı gibi? Burada. Hayır hayır hayır. Kasma kasma. Kasma be. Kasma be canım. Kasma be. Hop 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 hop. Nerede? Aha gördüm. Bombasından gördüm hem de. Gördüm. Aldım. Evet. İlk şeyi ben aldım. Şimdi taraf değiştiriyormuşuz. Bu da eğlenceli bir mod olmuş. Hayır hayır hayır. Teçhizat değiştir. Abi yapma. on iki mermiyle ne yapabilirim ki ben buna? Pompalı oynuyoruz şu anda arkadaşlar. Pompalıyı da hiç sevmem ben. Ama güzel kullanırım yani. Sevmem ama güzel kullanırım. Reload ediyorum. Abi bitmiyor bunun reload'u. Heh. Reload'u bitmiyor ya. Baksanıza. Oh. Nereye kadar dolduruyor acaba? Gördüm bu arada. Pompalı V S'sindeyiz. Hop. Görüşürüz kankam. Selam söyle. Gel gel. Bir daha gel. Pompalı V S. Ey Allah'ım hiç şansı yok ki bunun. Aa, lan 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 reload'um bitmedi. Hayır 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 hayır. Görmedin mi lan sen beni gerçekten? Şaka mısın abi? <gasps> Bir kere al be. Üzüldüm lan çocuğa.
Gerçi bunu görmüştük. Abi çok iyi değil mi be? Tık tık. Bu kadar. Neyse. O zaman hemen bir sonraki moda geçelim. Bakalım daha neler varmış. Evet, diğer modumuzdayız. Çok katlı bina diye bir mod. Şu anda ben oynamıyorum. Beni direkt böyle başlattı. Bir sonraki tura yeniden canlanacakmışım. Evet, kankamı izliyoruz şu anda. Bizim takımdan bir dostumuz. Aha. Kankam cidden mi? Bak, görmüyor musun? Ha, gördü. Evet. Evet. Çok iyi be. Daha girmeden kazandım arkadaşlar.
Get ready for the next round.
iki sıfır şu anda. Bazen atabiliyor böyle direkt sizi şeylere. Tabii ki kendi silahımı seçeceğim. Hedefimiz çok katlı bir binada bir, bir şey aramak galiba.
Defend the objectives.
Ben de ilk defa oynuyorum şu anda bu oyunları.
The enemy has the bomb.
İlk defa. Ben direkt patır kütür gireceğim abi. Hop. Şu üç kişiyi takip edelim ya. Çokluk olursa bizi almaları daha zor olacak. Abi sağımdan bir şey mi o? One tap. E ne oldu az önce? Ne yedim ben? Ve nereden yedim ben? Bir şey attı ama ne attığını bilmiyorum.
Enemy in sight.
Çıkmıyor musun cidden? Ha? Aa! Nasıl alamam ben onu ya? Vay be, çatır çutur aldı, helal olsun. Vallahi çatır çutur aldı adam. Ben de hata abi, öyle bir anda girmemem gerekiyordu tabii ki ama işte yapacak bir şey yok. Bir anda da girmezsen oyunun zevki çıkmıyor. Aslında bomba atsaydım var ya, her türlü o üç kişiyi alabilirdik de neyse. Aha, aha orada işte. Aha orada işte. Ha. Gidip alacak mısın artık onu? Lütfen. Şu an zor tutuyorum kendimi. Dirilsem de şöyle gitsem alsam diye. Kankam. E işte sesi geliyor işte.
It's all up to you now. Finish the mission. The bomb has been planted.
Bomba yerleştirildi abi. O bombayı... Aha üstünde üstünde üstünde. Üstü arkanda. Of of. Kimlerle oynuyoruz ya?
Time's almost up.
otuz saniyen kaldı. Ne yapacaksın? Sesi geliyor bak.
E. Aa, abi arkana pusmuş işte be dostum.
Lost that round, but it's not over yet.
Yani çok belliydi ya. Hadi bakalım. Ara ve yok et. Dediğim gibi modları size göstermek istiyorum şu an.
Destroy the objective.
Hani normal oynama tarzında değil de daha çok böyle bir tanıtım gibisinden bir şey.
Contact with enemy.
Gördüm seni. Oğlum görür görmez mi sıkıyorsunuz lan? Ne güzel oynuyorlar lan. Şaka bir yana. Hop. Şöyle bir korkutma spreyi. Ya sen ne yapıyorsun orada ya? Değişik ya.
The bomb has been planted.
Evet. Biraz yedi, ben de yedim.
Time's almost up.
Sonra ben mi kalacağım abi? Yok. Ee? Kankam neredesin? Bir saniye gelir misin? Bir şey konuşacağız.
Enemy contact.
Allah! Oh be! Boom!
Nice work. Get ready for the next round.
Zafer. Neyse, bir düşman öldürerek zafere kavuştuk da. Son müsabakamızdayız. Yanlış, yanlış anlamadıysam. Şu anda yeniyoruz. üçe bir.
Destroy the objective. Bomb acquired.
Aa, bir şey attılar direkt. Sanırım bu sefer onlar mı gelecekler bize kankam? Ha? Ee, bir şey sıkıyorlar. Sanırım bu sefer onlar gelecekler. Hmm, bombaları hazırlayın beyler. Aha, gördüm seni.
Enemy in sight.
Gördüm seni. Almış lan bizimkiler çoktan.
Cover me. Reloading.
Şunu alsam mı lan? Alayım lan.
Reloading!
Şekilli şüküllü şeyleri severim.
I'm down. Need backup.
Tepemde bu arada. Hem de fazlasıyla tepemizde. Tepemizde mi? Değil mi? Öyle mi yoksa?
Semtex out!
Ne yaptın lan sen oraya? Orada mı? E gideyim alayım bari oradaysa.
The bomb has been planted.
Aa, gıcık tuttu beni. <clears throat> Hemen hallettim. Hava bir şey mi geldi? Ne oluyor abi? Nereyi savunmamız lazım?
Time's almost up.
Tamam, savunuyoruz. Turun otuz saniyesi kalmış. Bir tane dostumuz var. iki kişiyiz. Duydum seni. Seni duydum. E geldi. Ha, o bizdenmiş. Kazandık, kazandık. Kazandık, kazandık. Yok öyle bir şey.
Enemy contact!
Yallah. Zafer. Özel Kuvvetler dört, Gerilla takım bir, iki tane kille oyunu böyle kazandırırım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle Call of Duty'nin farklı modlarını inceledik. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kankam, seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.